Şarkıcı Mustafa Ceceli'yi gündüz saatlerinde bir mekan çıkışı görüntülüyoruz. Son dönemde sanki biraz zayıfladığını fark ettiğimiz Mustafa Ceceli, evet doğru zayıfladım diyor ve hemen yanındaki spor hocasını işaret ediyordu. Anlaşılan Mustafa Ceceli spor hocasını yanından ayırmıyor.
Zayıflamış gördüm ben abi ama sizi bir şey mi var?
Evet abi, spor hocam orada.
Öyle mi?
Hünkar gel abi gel bak. <laughs> Hünkar Kılıç.
Merhaba.
Kaç kilo verdik?
Ee, bugünle beraber üç, üç kilo verdim yağdan. Yarım kiloda kas almışım, daha ne olsun.
Evet.
İyi, o zaman böyle vücut şey yapıyor muyuz?
İki hafta. Ee, şu an kickbox yapıyoruz. Ondan sonra eller meller baksana haline abi, ufak ufak. Ama umut var mı Hünkar bende?
Gidiyor. Var. <laughs> Fazlasıyla var.
Ama beni ringe çıkarma yani bak.
Fazlasıyla var. <laughs> Beraber çıkıyoruz.
Sen tam.
Beraber çıkıyoruz. Yok, çıkar. Ee, birkaç ay sonra dövüştürebiliriz bence.
Eyvah yapma abi, ne yaptın bak, ben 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 uzamaya çalışıyorum konudan.
Yok.
Ondan sonra bak manşet alırız, ringlere geri dönüyor falan diye yani.
Bir muhabir Mustafa Ceceli'nin seyrek sakallarına dikkat çekerek kendisiyle ilgili basında çıkan sakal ektirecek şeklindeki haberleri soruyordu.
Bir tane haber çıkmıştı sakal ektirecek diye.
Abi benimkiler maç yapıyor da o zaten ekilmez yani. Öyle bir şey yok. <laughs> Ga- gayet iyiyim ben. Ama bak seninki iyi bak, senin sağlam. Benimkiler biz biz lisede öyle derdik. Maç yapıyor diye. Ama benimkiler on bire on bir değil, yediye yedi halı saha stili yani.
Biraz seyrek.
Eyvallah. Kolay gelsin. İyi çalışma.
Bir fotoğraf rica edelim sizden. Çok pardon. Beraber alabilirsem daha iyi olur. Pardon.
Öyle yap abi.
Bir boksçu duruşu, evet. Teşekkürler, çok sağ olun.
O akşam yemek yedikleri restorandan Mustafa Ceceli ve Beşiktaşlı futbolcu Gökhan Töre yan yana çıkıyordu. Geçtiğimiz hafta Gökhan Töre'nin Mustafa Ceceli'yi dinlemeye gittiğini de hemen hatırlatalım.
İyi akşamlar.
Gökhan Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar abi. Musti hop.
Gökhan abi.
Musti. Tamam abi, program yok.
Gökhan abi.
İyi akşamlar.
Alman plakalı spor lüks arabasına binen Gökhan Töre'ye geçtiğimiz haftalarda yaşadığı sahne tecrübesini soralım bakalım.
O kadar heyecanlı değildim ama ilk defa yani şarkı söyledim. Ama bayağı bir güzel bir tecrübeydi yani hoşuma gitti.
Peki siz daha çok Türkçe mi dinlersiniz, yabancı mı dinlersiniz?
Evet, hem Türkçe dinliyorum hem yabancı dinliyorum.
En çok sevdiğiniz dinlediğim sanatçı kim?
Mustafa Ceceli. İyi akşamlar.
Galatasaraylı kendisi biliyorsun fanatik.
<laughs> Olsun. İyi akşamlar.
Peki sağ olun, iyi akşamlar.
Gökhan Töre'yi uğurluyor ve Mustafa Ceceli ile başlıyoruz sohbete. Soralım bakalım Galatasaraylı Mustafa Ceceli ile Beşiktaşlı Gökhan Töre ne zaman tanışıp böylesine yakın iki arkadaş olmuş?
Gökhan geçen gün e, on dört Şubat'ta gösteri merkezinde konsere geldi. E, biz evvelinde de aslında onunla bir sahnede tanıştık. TOÇEV'in biliyorsunuz öğrenciler yararına düzenlediği bir gece olmuştu. Hı hı. Orada hem sanatçılar hem sporcular sahnede düet yaptılar. Hı hı. Biz o gece tanıştık. Çok da yıldızımız da tuttu birbirimizle. Hatta diyorum ki en centilmen arkadaşım benim çünkü Galatasaraylıyım yani. Ve e, çok hoş sohbet bir insan. O da on dört Şubat'ta böyle bir iadeyi ziyaret yaptı. Şimdi bu akşam da hem sohbet ediyoruz. E, sporu da, futbolu da çok sevdiğim için böyle masada ikisi bir arada. O da şarkıları çok seviyor. Böyle karşılıklı güzel bir sohbet yapıyoruz.
Albüm falan mı çıkaracağız Mustafa Bey?
Vallahi yani Gökhan yapmaz tahmin <laughs> ediyorum albüm.
Gökhan Bey.
Ama benim yani Türkiye'de zaten en beğendiğim futbolcu. Dediğim gibi hangi takımı tutarsam tutayım e, hep söylüyordum. E, şimdi böyle güzel de bir ahbap. Ondan sonra eller meller baksana haline abi ufak ufak. Ama umut var mı Hünkar bende?
Gidiyor. Var. <laughs> Fazlasıyla var.
Ama beni ringe çıkarma yani bak.
Fazlasıyla var. <laughs> Beraber çıkıyoruz.
Sen tam.
Beraber çıkıyoruz. Yok çıkar. Ee, birkaç ay sonra dövüştürebiliriz belki.
Eyvah yapma abi, ne yaptın bak ben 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 uzamaya çalışıyorum konudan.
Yok.
Ondan sonra bak manşet alırız ringlere geri dönüyor falan diye yani.
Yok.
Bir muhabir Mustafa Ceceli'nin seyrek sakallarına dikkat çekerek kendisiyle ilgili basında çıkan sakal ektirecek şeklindeki haberleri soruyordu.
Bir tane haber çıkmıştı sakal ektirecek diye.
Abi benimkiler maç yapıyor da o zaten ekilmez yani. Öyle bir şey yok.
Şarkıcı Mustafa Ceceli'yi gündüz saatlerinde bir mekan çıkışı görüntülüyoruz. Son dönemde sanki biraz zayıfladığını fark ettiğimiz Mustafa Ceceli, evet doğru zayıfladım diyor ve hemen yanındaki spor hocasını işaret ediyordu. Anlaşılan Mustafa Ceceli spor hocasını yanından ayırmıyor.
Zayıflamış gördüm ben abi ama sizi bir şey mi var?
Evet abi spor hocam orada.
Öyle mi?
Hünkar gel abi gel bak. <laughs> Hünkar Kılıç.
Merhaba.
Kaç kilo verdik?
Ee, bugünle beraber üç, üç kilo verdim yağdan. Yarım kilo da kas almışım, daha ne olsun.
Evet.
İyi o zaman böyle vücut şey yapıyor muyuz?
İki hafta. <laughs> ee, şu an kickbox yapıyoruz.
Soralım bakalım.
O kadar heyecanlı değildim ama ilk defa yani şarkı söyledim. Ama bayağı bir güzel bir tecrübeydi yani hoşuma gitti.
Peki siz daha çok Türkçe mi dinlersiniz, yabancı mı dinlersiniz?
Evet, hem Türkçe dinliyorum hem yabancı dinliyorum.
En çok sevdiğiniz dinlediğim sanatçı kim? Ben Mustafa Galatasaraylı kendisi biliyorsun fanatik.
Mustafa Ceceli. İyi akşamlar. <laughs> Olsun. İyi akşamlar.
Peki sağ olun, iyi akşamlar.
Gökhan Töre'yi uğurluyor ve Mustafa Ceceli ile başlıyoruz sohbete. Soralım bakalım Galatasaraylı Mustafa Ceceli ile Beşiktaşlı Gökhan Töre ne zaman tanışıp böylesine yakın iki arkadaş olmuş?
Gökhan geçen gün e, on dört Şubat'ta gösteri merkezinde konsere geldi. E,
Bittiğini de hemen hatırlatalım.
Afiyet olsun öncelikle.
İyi akşamlar.
Gökhan Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar abi. Musti hop. Musti. Tamam abi, programda. İyi akşamlar.
Alman plakalı spor lüks arabasına binen Gökhan Töre'ye geçtiğimiz haftalarda yaşadığı sahne tecrübesini
<laughs> Ga- gayet iyiyim ben. Ama bak seninki iyi bak, senin sağlam. Benimkiler biz biz lisede öyle derdik. Maç yapıyor diye. Ama benimkiler on bire on bir değil, yediye yedi halı saha stili yani.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Kolay gelsin. İyi çalışma.
Bir fotoğraf rica edelim sizden. Çok pardon. Beraber alabilirsem daha iyi olur. Pardon.
Öyle yap abi.
Bir boksçu duruşu, evet. Teşekkürler, çok sağ olun.
O akşam yemek yedikleri restorandan Mustafa Ceceli ve Beşiktaşlı futbolcu Gökhan Töre yan yana çıkıyordu. Geçtiğimiz hafta Gökhan Töre'nin Mustafa Ceceli'yi dinlemeye gittiği